Değersizlik hissinin kökeninde ne var? Mesela ciddi bir anne baba travmanız var mı? Önce buna bakmamız lazım. Eğer gerçekten bir anne baba travması varsa onunla önce bir çalışmak gerekiyor. Çünkü siz ne kadar, örnek veriyorum, sürekli annenizden eleştirilerle büyüdünüz. Sürekli anneniz sizi eleştirdi. Siz bu konuyu çalışmadan daha, bu acılarla yüzleşmeden, annenizle olan ilişkinizi iyileştirmeden gidip bir şirketin, bir holdingin patronu da olsanız hep bilinçaltından bir ses arkadan size diyecek ki sen beceriksizsin, sen bunu yapamazsın. Sürekli o sesi duymaya devam edeceksiniz. O yüzden oradaki travmaları önce bir çalışmak gerekiyor. Yok, bundan kaynaklı değil. Benim o kadar büyük bir travmam yok. Fakat şu ana kadar çok fazla sorumluluk almadım, çok fazla sosyal hayata karışmadım. İşte bir özgüven problemi yaşıyorum. O zaman ne yapacağız? Bir, önce kendimizi tanıyacağız. Yani siz kimsiniz? Bir insan henüz kendini tanımıyorsa ve nereye ait olduğunu bilmiyorsa bulunduğu ortamda da kendini gösteremez. Yapacağımız şey, biz kimiz? Önce bunu bilmemiz gerekiyor. Biz kimiz? Neye yeteneklerimiz var? Sonra o yeteneklerin üzerine çalışmak gerekiyor.